Güneş tüm ihtişamıyla gökyüzündeki yerini almıştı. Tüm parlaklığı ile dünyayı aydınlatıyordu. Sabahın sessizliğinde serçe kuşlarının ötüşü insana huzur veriyordu. Çok güzel bir Ramazan sabahıydı. Doğa yeni güne hazırdı. İnsanlar da yavaş yavaş yeni güne uyanıyorlardı. Büşra, Ahmet ve Halit'in de çalar saatleri çalmaya başlamıştı. Anneleri bu üç kardeşi kaldırmaya geldi. Çocuklar, hadi kalkın. Okula geç kalmayın. Hadi bakalım, bugün çok işimiz var.
Günaydın anne.
Hayırlı sabahlar anne.
Günaydın anne.
Ayşe Hanım'da o gün tatlı bir telaş vardı. Heyecanı her halinden belli oluyordu. Halit hemen annesine sordu.
Hayırdır anne, bugün bir değişiksin.
Oğlum, yarın Kadir Gecesi. Bugün bazı hazırlıklar yapmam gerekiyor. Ailesi bayramlık alamayan bazı çocuklara da hediye almak için alışverişe gitmem lazım. Ayşe Hanım çok cömert, hediye vermeyi çok seven bir insandı. Aynı Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Ayşe'ye benziyordu. Hazreti Ayşe annemiz gibi paylaşmak ve hediye vermek onu çok mutlu ediyordu.
Oo anne, galiba Kadir Gecesi bayağı önemli. Baksana sen çok heyecanlısın.
Kesinlikle oğlum, Kadir Gecesi çok önemli bir gece. Ama böyle ayaküstü anlatılmaz. Hadi şimdi kahvaltıya, okula bir gidin, ben de işlerimi halledeyim. Akşama uzun uzun konuşuruz. Hem de bana yardım edersiniz. Ayşe Hanım ve Mustafa Bey oruçluydu. Üç kardeş kahvaltıya geçti geçmesine ama hemen Büşra ve Ahmet küçük bir kavgaya tutuştu. Yaşları yakın olduğu için ara sıra böyle küçük tartışmalar oluyordu. Çocuklar kahvaltılarını bitirince hazırlandılar. Önce Halit çıktı, okul servisiyle gidiyordu okula. Mustafa Bey de Büşra ve Ahmet'i kreşe bırakmak için hazırlandı. Küçüklerin ikisi de aynı kreşe gidiyorlardı. Bugün onlara Ayşe Hanım da katıldı. Küçükleri okula bıraktıktan sonra hemen alışverişe geçti. Ayşe Hanım birkaç çocuk biliyordu. Ailesinin maddi durumu olmadığı için bayramlıkları yoktu bu çocukların. O yüzden onlara çeşit çeşit kıyafet ve ayakkabı almak istemişti. Hemen Bismillah diyerek alışverişe başladı. Tabii bayram şekeri olmazsa olmazdı. Çeşit çeşit şekerler de almıştı.
Alışverişini bitirince eve geçti. Aldığı bütün hediye paketlerini salona koydu. Tüm gün dışarıda bayağı yorulmuştu. Biraz dinleneyim diye oturmak istedi ve hemen üstünü değiştirip oturdu. Bu sırada Ayşe Hanım'ın aklındaki tek şey çocukların hediyeyi aldıkları zaman ne kadar sevinecekleriydi. Bu düşünceyi bir türlü bırakamıyordu ve hemen yarın yani Kadir Gecesi'nin gelmesini istiyordu. O sırada zil çaldı. Bunları düşünürken zaman çok hızlı geçmişti. Mustafa Bey, Büşra ve Ahmet'i aldıktan sonra Halit'e de sürpriz yapmıştı. O gün eve hep beraber dönmüşlerdi. Çocuklar direkt salona geçtiler ve salonda bir sürü hediye paketini görünce hepsi çok şaşırdılar.
Anne, bunlar ne? Ne kadar çok hediye var.
Anne, bunlar bizim mi? Bu hediyeler bizim mi?
Çocuklar, durun bir anlatayım. Biliyorsunuz çok özel ve önemli olan Ramazan ayına veda etmeye az kaldı. Yarın Kadir Gecesi, 3 gün sonra da Ramazan Bayramı.
Sabah Kadir Gecesi'ni anlatırım demiştin. Hadi anlatsana. Bu arada neden bu kadar hediye var?
Yavrum anlatacaktım zaten, sen lafımı kestin. Allah Ramazan ayına çok özel ve önemli bir gece saklamış. Bu gece Kadir Gecesi'dir.
Saklamış mı? Nasıl oluyor anne?
Tam gününü söylememiş. Yani Ramazan'da özellikle de son 10 gününde Kadir Gecesi'ni arayın demiş.
Peki Allah neden saklamış?
Oğlum, Kadir Gecesi çok değerli bir gece olduğu için güzel bir şekilde geçirmek bizim adımıza çok önemli. Bu yüzden Allah tam tarihini söylememiş ve Ramazan'ın 30 günü kullarının bu güzel geceden aldığı sevapların Ramazan'a yayılmasını istemiş. Yani kullarım her günü Kadir Gecesi gibi geçirsinler ki ben onlara bol bol sevap vereyim demiş. Yani Kadir Gecesi'ni inşallah yakalayabiliriz. Ama yakalamak için uğraştığımız her gecede bize zaten Rabbimiz bir sürü sevap yolluyor. Ama birçok önemli din adamı da Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın 27. gecesi yani yarın olduğunu söylemiştir. Şimdi beni çok iyi dinleyin. Bıcırıklar, beni dinliyor musunuz?
Evet, evet anne. Evet, evet.
Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde inmeye başlamıştır. Bu gece o kadar mübarek bir gecedir ki sabaha kadar yeryüzüne akın akın melekler iner. Allahü Teala Kadir Gecesi'nde bütün ama bütün duaları kabul eder.
Af dileyen kullarını bağışlar. Yapılan ibadetlere kat kat sevaplar verir. Aylardan en hayırlısı Ramazan, günlerden de en hayırlısı Kadir Gecesi'dir. Bu gecede namaz kılmak, Kur'an-ı Kerim okumak, dua etmek çok önemlidir. Ama bu kadar önemli bir günde insanları sevindirmek de Allah için çok kıymetlidir.
O yüzden mi bu kadar hediye aldın anne?
Evet, bayramlıkları olmayan çocukları sevindirmek için onlara hediyeler aldım ve Kadir Gecesi'nde vermek istedim. Çünkü özellikle Kadir Gecesi'nde yaptığımız her şey ama her şey çok kıymetlidir.
Anne, yarın biz de hediye dağıtmaya gelebilir miyiz? Ben de yardım etmek istiyorum. Kadir Gecesi'nin sevaplarını kaçıramam valla. Hem yarın tekne orucu da tutacağım.
Ben de değilim. Ben de.
Böyle düşünmeniz beni çok mutlu etti. Kim bilir Allah ne kadar çok sevinir. İnşallah Kadir Gecesi'ni de çok iyi değerlendiririz.
Oo, geveze kuşlar. Hadi iftar vakti yaklaştı. Sonra devam edersiniz.
Ayşe Hanım iftar sofrasını hazırlarken Mustafa Bey de çocuklarla hediyeleri düzenlemişti. Ve vakit geldi, iftar topu patladı. Oruçlar açıldı. Evdeki herkes çok heyecanlıydı. Ayşe Hanım'ın bu tatlı heyecanı evdeki herkesi sarmıştı. Tek düşündükleri Kadir Gecesi ve yarın sevindirecekleri çocuklardı.